O yüzden tekrardan kusura bakmayın. Ee,
Hayırlı bilim adamı kimliğimle, bazen gözlemci olarak gazeteci kimliğimle de büyük bir ihtiyaç var. Bir kısmınız belki şu anda bazı partilerde Trakya'da bazı adaylarımızı açıkladık. Dün Bodrum Belediye Başkanı adayımızı açıkladık. Yarın da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayımızı ve bazı ilçelerin belediye başkan adaylarını açıklayacağız. Belki de önümüzdeki hafta sonuna kadar Ankara Belediye Başkan adayını açıklayacağız. Demokratik Sol Parti'nin bu seçimlerde geçmişte yaptığını yapmayacak. Yani hiçbir partiyi desteklemek adına seçime katılmaktan vazgeçmeyecek. Özellikle bu seçim Türkiye'nin geleceği açısından önemli. Yalnız bu seçimin kim galibi olduğunu düşünmekten çok bu seçimde partilerin alacakları oy oranları yeni demokratikleşme paketindeki hazine yardımı ve e, en azından yeni oluşturulacak olan yüzde üç ile beş arasında değişecek baraj için e, geleceğe ilişkin e, seçmenin bir değerlendirme yapmasını sağlayacak. İktidar Partisi A K P'nin kendisini destekleyen bazı kesimlerle, cemaatlerle bile artık kavga eder hale geldiğini gösteriyoruz. Çünkü siyasi partilerin sayısı azaldıkça otoriter rejimlerin işaretleri ortaya çıkmaya başlıyor. Bunun önüne geçmenin yolu herkesin kendisini ifade edebileceği, örgütlenebileceği, farklılıklarını ortaya koyabileceği siyasi partilerin olmasıdır. Demokratik Sol Parti bu yerel yönetimlerde yaklaşım olarak genelin dışında farklılığını da ortaya koyarak gereken neticeyi alacağını umuyorum. Fişlemeler AK Parti iktidarında daha fazla arttı. Ee, ve fişlemeleri AK Parti iktidarı döneminde e, iki yönden arttı. Ee, özellikle AK Parti iktidarı döneminde cemaatler ve tarikatlar arasındaki fişlemenin daha arttığı biliniyor. Bu kendi işlerindeki e, dengenin kurulmasında ve devlet içinde yer almasındaki ihtiyaçlarından kaynaklanıyor. Bu fişlemeyi atamalarda kullanıyorlar. Ama asıl e, Farklı fişleme, bu o tarihte de iki bin üç yılında medyaya yansımıştı. Atatürkçü düşüncede olan insanları fişlemek üzere ayrı bir organizasyon yapıldı. O tarihlerde e, medyada da yer aldı ve e, o günden sonra birçok kurgunun, bugün yürütülen Ergenekon adlı, Balyoz adlı davaların o oluşturulan birimden sonra ortaya çıkarıldığını biliyoruz. Burada şu gözüküyor, AK Parti aslında her yeri gözleyerek ve insanları baskı altında alarak, özgürlükleri kısıtlayarak yönetmek istiyor. Ee, bunu e, belki başlangıçta herkes olumlu karşıladı. AK Parti ve birlikte olduklarının ötekileştirdiği, işte başta Atatürkçüler, solcular olmak üzere aydınlar, entelektüeller diye düşünüldü. Ama şimdi aynı AK Parti'nin fişlemeleri kendisine çok büyük destek veren liberaller içinde yaptığını ve e, bu fişlemeleri e, kendisine destek veren cemaatler ve tarikatlar içinde yapıp devlet memuriyetine atanma anında ihtiyaç duyulduğunda kullandığı ortaya çıktı.